Merhabalar, Windows Form'da yiyecek içecek adisyon uygulaması yapacağız. Hemen başlayalım. Ee, ben video öncesi içecek ve yiyecekler için Checked Listbox'a değer e, ad ve fiyatlarını girdim. Sadece buraya bir adet listbox gireceğim. Seçtiğimiz yiyecek veya yemeklerin ismini ve fiyatını bize burada göstermesi için şunu ekliyorum. Bir tane buton lazım. Şu şekilde buraya koyalım. İsmine hesapla. Büyük harflerle yapalım onu hatta. Ve toplam ücreti göstermesi için de bir adet text box şu şekilde büyütelim. Yanına da label koyalım bir tane ve ismini toplam olsun. Şu şekilde yaparsak tamamdır. Şimdi kodlamamıza geçelim. Butonumuza klik yapıyoruz. Şimdi bu yiyecek ve içecek fiyatlarını bir diziye alacağım. Double. İlk öncelikle yemek fiyatları diyelim. Süslü parantez içerisinde fiyatlarımızı yapıştıralım. Ben öncesinde hazırlamıştım. Aynı işlem içecek fiyatları için de. Şuradan içecek fiyatlarını da alıyorum. Tamamdır. Ee, sonrasında bir de bu işaretlenen yemek ve içecekler bir arada toplanacağı için sonrasında buradan fiyatları çekeceğiz. Bu değişkenleri de öncesinde oluşturalım. Böyle içecek sıfır. Tamam. Değişken atamamız bu kadardı. Şimdi for each döngümüze girelim. Integer ile index adında bir değişken oluşturup e, Checklenen, yani seçilen yemeğin e, ya da içeceğin e, bu indeksini buradaki değişkenin içine aktaracağız. Bu içecek içinde toplam indeks deyip dönen indeksleri toplam indeks içerisine atalım. Ve toplam yemek adında bir değişken oluşturmuştuk. Artı eşittir diyelim. Yemek, pardon, içecek olacak burası. Toplam içecek artı eşittir İçecek fiyatları toplam indeks. Ya toplam indeks değil de içecek indeks diyelim. Karışmasın. Şurayı da yapıyorum. Ve aynı işlemi bir de yemekler için yapacağız. Integer index in checked listbox. Burada da e, yiyecek indeks adında bir değişken oluşturuyorum. Ve toplam yemek değişkenime toplamını at atıyoruz. Yemek fiyatları, e, yiyecek indeks. Şimdi e, seçilen yiyecek ve içeceklerin toplam ücretlerini toplaması için de double'la toplam ücret adında bir değişken oluşturacağım. Toplam yemek artı toplam içecek diyoruz. Ve bunu da text box'ımızın içerisine yazdırmamız gerekiyor. Toplam ücreti string'e çevirelim. Ve şöyle yanına da T L ibaresini eklemiş olalım. Buraya bir de tekrar olması, olmaması için sürekli hesapla tuşuna bir clear atıyorum.
Buraya kadar işimiz bitti. Bir de bu yiyecek ve içecekleri seçtiğimizde list box'ta gözükmesi için de tekrar iki adet for each döngüsü açacağım bunlar için de. Ee, var ile seçili içecek diyelim. Checked list box'ımıza içecekler vardı ilk başta. In checked list box bir nokta selected item olacak. Pardon, selected değil, checked item. Ve list box birimize ekliyoruz. Nokta add seçili içecek nokta toString. Aynı işlemde e, yemekler için var e, seçili yemek in checked list box iki nokta checked items deyip listbox bir nokta items nokta add seçili yemek nokta toString diyoruz ve e, kodlama işlemimiz tamamdır.